Merhaba Vogue, ben Melis Minkari. Bugün UGG'larla beraber sizinle haftanın 7 gününü kombinleyeceğiz. Bugün koşturacağım için bir tık rahat olmak istedim. Altıma rahat salaş bir etek tercih ettim. Fiyongu da var, çok tatlı. Ekoseleri kombinlemek istedim. Böyle soğuk tonlar, evet, güzel hissettiriyor. Şimdi bugüne bir çanta seçelim. Malum havalar soğudu. Üstüme bir ceket de almak istiyorum. Renk olarak da evet, bence bu. Çok sevdiğim renkler bunlar bu arada. Kahverengi tonları, soğuk tonlar. Tamam. Şimdi bir de gözlük seçmek istiyorum. Bu sanki. Ya bayıldım. Bunun çıkmasını istiyorum dışarı ama şöyle yapabilirim. Böyle daha iyi sanki birazcık. Ya çok iyi. Evet, pazartesi koşturmacasına hazırım. Şimdi salıya geçiyoruz. Merhaba, yine ben. Bugün salı. Bugün set günü. Ben sete giderken böyle rahat giyinmeyi tercih ediyorum açıkçası. Sıcak tutabilecek şeyler beni. Çünkü ne olacağı belli olmuyor. Sahne aksayabiliyor, kostümümüzü geç giyebiliyoruz. O yüzden karavanda böyle rahat rahat uzanabileceğim şeyleri tercih ediyorum. Şimdi bunun bir tane hırkası var. Yine sıcacık tutacak. Evet, şu an herhangi bir aksama olursa karavanda uyumaya çok hazırım. Sıcacık UGG'larımı da giydim. Şimdi çanta seçeceğim. Bunu alayım. İçine senaryom da sığar, kalemlerim de sığar ve bence renk olarak da uydu. Evet, sete çok hazırım. Şimdi çarşambaya geçiyoruz. Evet, bugün çarşamba, bugün toplantı günü. O yüzden bir tık koyu renkler giyinmek istedim. Çok renk patlatmak istemedim. Ayakkabı olarak da UGG'ın platformlu topuklu ayakkabısını tercih ettim. Kombinimi kaldırsın diye ufak çoraplarla da renk katmaya çalıştım. Çanta olarak da bence büyük bir çantaya ihtiyacım yok. İçine bir tek kartlığım, cüzdanım sığsa yeter diye düşünüyorum. Bir de belki bir iki kalem. O yüzden bu bence güzel olur. Bugünkü kombinim bu şekilde. Şimdi perşembeye geçiyoruz.
Bir dakika. <laughs> Evet, bugün havalimanı günü. Bavulum biraz ağırdı, kusura bakmayın. Havalimanına gideceğim için tabii ki de yine rahat şeyler tercih etmeye çalıştım. O yüzden UGG'larım yine benimle. Bildiğiniz üzere havalimanlarında kimse sıcaklığı tahmin edemiyor. En iyisi bir ceket alayım ben üstüme. Evet, renk olarak da en güzeli bu olacak gibi. Bunu giy çıkar yapacağız artık. Hem rahat hem şık bence. Şimdi kombinimi yükseltmek için bir de gözlük almak istiyorum yanıma. Onun için de bir tık daha patlayan bir renk kullanabilirim bence. Şöyle aynalı gözlük bence güzel olur. Evet. Bence hazırım. Şimdi havalimanına yetişmem lazım. Görüşürüz. Tekrardan merhaba. Bugün cuma. Bu da benim seyahat lookum. Üstüme uyan bir şekilde yine UGG'larımı giydim. Pofuduk pofuduk. Şimdi üstüme bir ceket alacağım. Bunu alalım. Bence olacak. Bence çok güzel olacak hatta. Of, çok iyi. Çok rebel bir seyahat modu oldu. Hoşuma gitti. Ama üstüne bir de kazak almak istiyorum. Bu da çok sıcak gelebilir çünkü. Şöyle. Bunu giymeyeceğim. Şimdi ayakkabıma uyan bir çanta seçmek istiyorum. Bu arada bu ayakkabıyı seçme sebebim de seyahatlerde herkes çok yürüyor bence. Bunlar da hiçbir zaman bizi yormadan konforlu bir şekilde sıcacık yürümemizi sağlayacak. Çanta olarak da bu olacak bence. Evet. Bence tamam. Bugün böyleyim o zaman. Şimdi cumartesiye bakalım. Bugün cumartesi. Bugün kız gecesi ve biz bugün eğlenmeye çıkıyoruz. O yüzden yine topuklularımı giymek istedim. Sıcacık UGG'lar. Bir tık resmi ama bir tık da şık bir kombin yapmak istedim bugün. Bir de gömleğin şöyle bir detayı var. Bence çok şık. Trench coat alacağım üstüme.
Hop. Şöyle. Şunlar da güzel oldu. Tamam. Şimdi çanta kaldı. Çanta için artık küçücük bir şey de seçsem olur. Çünkü bugün eğleniyoruz. Bugün sorumluluk yok. <laughs> Bunun çok tatlı bir de böyle şeyleri var. İpleri çıkıyor. Ama ben elimde tutmak istiyorum. Bence çok iyi. Evet, bence tamamım. Şimdi yoğun bir haftanın ardından ben arkadaşlarımla eğlenmeye çıkıyorum. Pazar günü görüşmek üzere. Evet, geldik haftanın son gününe. Yedik, içtik, gezdik. Toplantılar yaptık, setlere gittik. Artık ne kaldı geriye? Bir spor yapalım bence. Spor için böyle bir kombin tercih ettim. Bütün gün rahat olmak istiyorum. Sonrasında oturup kahve falan içmek istiyorsam da bence bunlarla günüme devam edebilirim. Bugün tercih ettiğim UGG'larımın aslında şöyle bir özelliği var. Böyle bir puffer'ı var. Bunu böyle takabiliyoruz. Bence çok tatlı oluyor. Bugün ama biraz daha sade kullanmak istedim. Çanta olarak da şöyle matımı da takabildiğim çantamı kullanacağım. İçine her şeyim sığıyor. Yedek kıyafetlerim, havlum ve matım. Bugün rahatım. Evet, UGG'la beraber haftanın 7 gününe 7 ayrı kombin yaptık. Umarım beğenmişsinizdir. İzlediğiniz için teşekkür ederim.